Sevgili seyirciler, Almanya'nın NRW eyaletinde tatil sezonu başlamak üzere. Cemevilerimize dolayısıyla tatil öncesi sezonları kapatacaklar ve her cemevi piknik yapıyor. Bugün de Düsseldorf, Duisburg, Hamborn Cemevi'ndeyiz. Hamborn Cemevi'de piknik yapmak üzere burada toplandılar. Üyeleriyle beraber halaylar eşliğinde sezonu kapatacaklar. Şimdi yanımızda sevgili Şirin Emre bulunmakta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hamborn Cemevi Genel Sekreterisiniz, Yönetim Kurulu üyesi. Evet. Sayın Emre, bugün sezonu kapatıyorsunuz artık.
Evet.
Bütün sezon boyunca çalıştınız. Çalışmalarınız hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Biliyorsunuz koronadan dolayı bayağı büyük bir ara vermiştik çalışmalarımıza. Üçüncü ayın birinden itibaren Kadınlar Günü'nde başlangıç kabul ederek büyük hazırlıklar, çalışmalar ve bu açığı kapatmak istedik. Çünkü insanlarımız çok bunalmıştı, biliyorduk zaten. Kadınlar Günü'nde büyük bir koromuz var. Koromuzu hazırladık tekrar. Değişik kültür ve sanat etkinlikleri yaptık. Şiir gruplarımız var, dikiş kurslarımız, ayrıca saz kurslarımız. Onları hızlı bir şekilde aktive ettik. Ayın 8'inde, 8 Mart'ta güzel bir gösteriyle başladık çalışmalarımıza. Daha sonra değişik panellerimizle, çocuklarla, gençlerle değişik spor festivallerimizle elimizden geldiğince tekrar hayata kavuşturmaya, o açığı kapatmaya çalışıyoruz. Yani bugün de burada piknik yaparak sezonu kapatmak istedik ve katılımın çok güzel olduğunu görüyoruz. Bizler de çok mutlu olduk. Üyelerimiz burada ama aynı zamanda da birçok eşler, dostlar, değişik derneklerden, değişik şehirlerden arkadaşlarımız burada. Çok mutlu olduk. İnşallah sezon açılışımızı da böyle güzel bir kutlamayla yaparız diye düşünüyoruz. Sevindik, mutlu olduk. Herkes iyi ki geldiler.
Sayın Emre, üyelerinizin derneğe ilgisi nasıl, alakası nasıl? Yoğun katılım gösteriyorlar mı çalışmalarınıza, etkinliklerinize?
Tabii ara verdikten sonra, bu koronadan sonra bayağı bir soğuma olmuştu. Tekrar üyelerimizi derneğimize kazandırmak bizim elimizdeydi. Onun bilincinde ve farkında olarak bizler de herkese hitap edebilecek değişik faaliyetler düşündük. İşte dediğim gibi gençlerimiz için ayrı, çocuklar için ayrı, kültür sanatla ilgili ayrı, kadınlarımız için ayrı neler yapabiliriz diye yönetimimizle toplanıp düşünerek kültür sanat kolumuzda tabii ki, kadınlar kolumuzla birlikte değişik faaliyetler düşündük. Tabii ki herkesin kendi ilgi alanına göre bayağı bir yoğun katılımımız var. Hele son ayda, 5. ayda her hafta bir etkinliğimiz oldu. Bu da bu sezonun son etkinliği olacak. Bugün de herhalde hep birlikte gençlerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, havanın da tabii bize verdiği destekle güzel bir katılımla kapanışı yapıyoruz. Çok mutluyuz. Sizler de dediğim gibi tekrar hoş geldiniz. Sizler de aramızda görmek bizi de mutlu etti.
Biz de memnun olduk böyle güzel bir günde sizle beraber olmaktan.
Teşekkür ederim.
Sayın Emre, cemevimize devamlı süregelen faaliyetleriniz nelerdir?
Kurslarınız, hangi kurslarınız var?
Evet.
Bu konuda bizi bilgilendirirseniz belki katılım gösterecek arkadaşlarımız olacaktır.
Her hafta, haftanın her günü bir faaliyet yapmaya çalışıyoruz. Pazartesi günleri saz kursumuz var. Koromuz var salı günleri. Ayrıca folklor kursu düzenliyoruz. Yeni sezonda gençlerimiz, birçok istekli gençlerimiz var. Nachhilfe yapmak istiyorlar. Değişik alanlarda, değişik derslerde ihtiyaca göre. O konuda duyuracağız. Perşembe günleri perşembe sohbetlerimiz var zaten.
Her perşembe günü.
Her perşembe günü. İnanç kurulumuz onu ayarlıyor. Kendilerine göre değişik programları var. Onları duyuruyoruz düzenli olarak. Hafta sonları da o günkü güne göre hangi etkinlik olabilir, faaliyet olabilir. Ayrıca siyasi anlamda da hem Almanya'daki siyasilerimizi 1 Mayıs'ta hem Linke'den hem Grüne'den hem de SPD'den adaylarımızı, milletvekili adaylarımızı davet ederek halkımızla, kendi üyelerimizle bir araya getirdik. Sorularını rahat sorabildiler. Bu Almanya siyaseti de bizi ilgilendiriyor. Türkiye siyaseti de bizi ilgilendiriyor. O yüzden her anlamda, her alanda elimizden geldiğince faaliyetler göstermeye ve her şekilde bilgilendirip yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki Sayın Emre, son olarak neler diyeceksiniz? Son mesajınız nedir sezon kapanmadan önce?
Evet. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Her zaman böyle olalım. Bir olalım, iri olalım, diri olalım diyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Sayın Emre.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür
Sağ olun.